Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomda yedi bin seksen kupada e, maçlar atacağız. Yani yedi bin kupalar diyelim. E, bir sonraki maçı kazanırsak, yani bu maçı kazanırsak şu e, şampiyon kartı çıkan sandığı alacağız. Sonrasında bir yedi bin yüz elliye kadar falan ilerlemeyi düşünüyorum. Umarım maçlarımızı kazanırız. Başlamadan önce bir e, destemizi gösterelim. Destem bu şekilde arkadaşlar. Şu üç kart haricinde seviyeler fena değil. Kıvılcımın seviyesi zaten çok iyi. on beş seviye. Bunlar da on üç seviye ortalama ama bunların seviyesi baya kötü. Maalesef. Onları da ileride yükselteceğiz. Ee, klan, klan ismine takılanlar olabilir. Klan ismine takılmaya arkadaşlar. Şakasına girdim. Ee, az önce klan yoktu bu hesapta. Dedim bir gireyim. En başta da o vardı. Bir girdim. <laughs> Harbiden kimse selam falan da vermedi. Tam da böyle klan ismine yakışır bir klan yani. Allahsızlar. Yani gerçek algılamayın. Öylesine girdim. Bol şans diyelim, karşımızda aslında on dört seviye bir rakip olmasına rağmen şey oynuyor. on bir seviye düşes oynuyor. İlginç. Güzel denk geldi. Ben onun ne olur ne olmaz diye attım da bu tarafa doğru atmış. Ben buna bol şans dedim mi? Seviyeleri düşük gibi ya adamın, ilginç. Normalde on dört seviye olan bir adamın seviyeleri yüksek olması lazım. Ya yanlış desteğiyle girdi arkadaşlar. Ya da normalde seviyeleri bu şekilde. Çok güzel. Bak bu aslında kötü şey on beş seviye olduğu için oklardan tek yemiyor arkadaşlar. Yani seviyeler o kadar kötü yani, vahim. Vahim durumdayız. Ama ana kule açacağız. Yani oyun bu kadar. yüzde yüz anti geldi ya. Nereden bileyim böyle bir şey yapacağını. Oyun böyle arkadaşlar. Hani sizin de karşınıza geliyordur. Ben de yorumlarda nedense hani e, neden böyle şeyler yazıl, yazıldığını anladım şu anda. Adam mesela diyor karşıma on beş seviye Pekka geliyor falan filan. Karşıma işte ne bileyim on beş seviye Mega Şövalye geliyor. O, Elit Barbar geliyor. Aynı şu an onu yaşadık şu anda. Gerçekten yapabileceğim hiçbir şey yoktu ve oklara tek yemiyorduk fişekçi. Ya bilsem falan anca şeyle yeneriz bunu. Ha bu maçı satar belki. Satar dediğim hani adam çok iyi oyuncu olmadıkları için bu arenalarda maçı belki çeviririz ama çok zor arkadaşlar. Ya on beş seviye ölmüyor kanka ya. Bu ne ya? Düşesin hançerleri bitti. Bir daha bir saldıracağım ya. Ama adam o kadar anti ki. Belki vurursa güzel. Dur ama ben bu maçı çevirip domaltacağım bu rakibi arkadaşlar. Rahat olun. Bir başta ümitsizliğe kapıldık illaki. Ama bu rakibi domaltmak bize yakışır.
Kıvılcım vur artık, kulenin içinden geçtiler. Anasını siktiler kulenin Kıvılcım. Uyuma lan. Yarım saatte bir tane vurdu ya. Devam edelim. Bakalım bu ezik oça karşı neler yapacağız. Domaltacağız bunu ya. üç taç çekeceğim buna, üç taç. Bir de büyücü atalım. İşte bak şu fişekçi kanka on beş tek yemiyor ok, oklara, deliriyorum ya. Buna ne yapacağız? Dua mı edeyim ben şimdi ölsün diye ya? Hadi git. Hala yaşıyor ya. Tüm atağımı mahvedecekti az daha ama ben böyle domaltırım oğlum adamı. Gerçekten kazanmadık daha, kazanmadık. Kıvılcım atalım da buradan saldıracak. Aferin oğlum. Hayret beklediğimden bir zekice bir hamle yaptı ama yine bir şey fark etmeyecek. on beş seviye elit barbarlar çok vuruyor ya arkadaşlar. Mızraklı goblin. Hadi kanka. Kıvılcım. Yok arkadaşlar, Kıvılcım'ın yavaşlık beni bitiriyor ya. Vur lan bir tane. Git bitir lan oyunu. Allah belanı versin senin gibi Kıvılcım'ın, neyse. At oğlum elit barbarlarını. Adam niye elit barbar kullanmıyor ya? Tam böyle şu an pozisyonuydu. Gerizekalı olduğu için. Fake fake gördünüz mü? Lan ben buna kalp atıyorum yanlışlıkla, dur. Ağla orospu çocuğu ağla. Gördünüz mü arkadaşlar? Kart seviyelerini basıp on beş seviye, her şeyi on beş seviye yapmış. Bir de ifade atıyor orospu çocuğu. Bunu da bakalım ne çıkacak. Boss haydut gerisi çok iyi olur. Hadi lan. Yapma be. Bu ne ya? Oğlum küçük prensimiz on üç seviyeymiş lan bizim. Niye boss haydut gelse daha güzeldi ya. Neyse. Boss haydut'um açık değil bu hesapta, o yüzden. Neyse devam edelim. Böyle maymunlara işte bu şekilde kıvılcımla cevabımızı veririz. Adamın gerçekten bazı kartlarının seviye çok yüksekti ya. Özellikle fişekçi ve elit barbar yok ediyor. on beş seviye ya. Oklara tek yemiyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Oklarımı da galiba şu an seviyeyi yükseltecek şeyim yok. Hani joker kartım yok. Olsa yükselteceğim. Yorumlarda bazen bu şekilde yorumlar yaza-, yazanları şu an anladım mesela. Bak karşımıza on beş seviye mesela, e, şey geldi. Mega Şövalye geldi.
Ben mesela e, hesabımı dokuz bin kupaya sabitlediğim için iki tane hesabımda bu, bu kupaları falan pek bilmiyorum aslında. Kıvılcım. Kıvılcım. Heh. <laughs> Kıvılcım gözünü biraz açması zor sürüyor da güzel güzel bir iksir karnına geçtik. İkisini de savunduk. Harika bir savunmaydı. Elektro e, ruhla çektik. O kıvılcım vurur bu arada. Çok güzel. Goblinler çok vurmasın ya. Bir şey atmayacaktım da sonra bayağı vur. dört tanesi full canla geliyordu. Bayağı basar vururlardı. Arkadan büyücü atalım. Bu arada arkadaşlar e, bu arenalarda falan siz de hani eğer kart seviyeleriniz falan yetiyorsa çok böyle ko- şey yetenek destesi oynamanıza gerek yok. Benim tarz mesela şu an aşırı yetenek gerektirmeyen böyle basit desteler oynarsanız daha rahat çıkabilirsiniz. Mesela az önceki rakibe mes- biz benim on beş seviye kıvılcımım olmasa ne yapabileceğiz? Oyun biter mesela direkt. Elit Barbar'a tutabileceğim bir şey yok. Neyse ki hani on beş seviye kıvılcım falan var veya direkt kıvılcım faktörü var. Anca o şekilde yani o rakip başka türlü yenme imkanımız yoktu mesela. Direkt bir x'te kuleye aldı, hiçbir şey yapamadık. Lan ah yetişemedi ya. Yetişse çok güzel olacaktı. Hem hasar yemeyecekti. Attım ama geç gitti galiba, bilmiyorum. Ya da biz geç atmış da olabiliriz. Biraz çok dikkatli oynamıyorum da şu an. Ayrı kattım kartları çünkü bu şekilde bir kart atacağını biliyordum. Örneğin Mega Şövalye atsa hem büyücüye hem de şeye vurmasın diye. Kıvılcıma hasarını. Biraz ayrı katmaya özen gösterin eğer rakipte Mega Şövalye gibi falan kartlar varsa. Çünkü hepsinin üstüne binerek aynı anda hasar çıkarmasın. Uy, <laughs> Mega Şövalye sağ ol. Buna üç taç çekesim var ya buna da. Böyle ben Elit Barbar Mega Şövalye oynayan gördüm mü domaltasım geliyor direkt. Böyle bir huyum var ya, ne yapalım. Rakiplerinde de hiçbiri hayırlı değil ha arkadaşlar. <laughs> Dur şuna da ağlatalım. Oo, e- evrimli büyücü var ya. Ne o ne çalıştı be. üç taç. Bir de iyi oyun şey bol şans diyor bir de arkadaşlar. Oyun da İngilizce'de kalmış ya. Oo, kırk iki altın güzel. Hadi bakalım bir maç daha atalım. Güzel gidiyoruz. Rakiplerimizin hiçbiri normal değil. Bak yine Mega Şövalye artı Elit Barbar falan geliyor, gördünüz mü? Az önce mesela Mini Pekka artı Elit Barbar vardı. Hatta Prensi de varmış. Böyle maymunlara hazırlıklı olmanız lazım. Ve bu şekilde olan rakipleri domaltmanız ve ifade atmanız gerekiyor arkadaşlar.
Bol şans diyelim. Bak karşımıza on dört seviye geldi. Bakalım seviyeleri nasıl. Seviye çok önemli arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani kupa yolunda e, bu oyun dokuz bin kupaya kadar bu oyun pay to win'dir. Yani ligde belli bir yere kadar bu oyun pay to win'dir. Onu söyleyeyim. Hani bu e, bu kupalarda falan seviye önemsiz diyen birisi yalan söylüyordur. Bu kupalarda oyun seviyeden oluşuyor. Yani pay to win. Neyse onu da savunduk. altı x altı x okey. Kıvılcım oradan vurup bir topu yıksa ama Kıvılcım o kadar yavaş ki kanka. Kıvılcım tam bir şişman ya. Neyse ki Valkyrie vurdu yani. Valkyrie vurması söverdim. Benim şu an en büyük kozum on beş seviye Kıvılcım'ın olması. Onu da dediğim gibi şanslı şeyler çıktı. Ee, daha önce söylemiştim. Efsanevi kartlar kitabı çıktı iki defa falan bu hesaba. Bayağı bir şanslıydı ama sonra pek bir kart sayısı yükseltemedik onun dışında. Bunları on, on üç yaptık. Bunlar on iki kaldı maalesef. Özellikle okların on iki olması hani şeye bile tek atamıyor ya. Az önce gördünüz. Fişekçiye bile tek atamıyor yani. Okların on iki olması çok kötü. Adam Bosite kullanıyor. Tabii ki ee, tahmin edilebilir bir durum. Çok kötü bir özellik bastı bu arada. Bayağı kötüydü. Büyücü sayesinde bayağı vurduk. Ya bu kadar güçlü bir kart varken kullanmamak asıl biraz daha şey. Bu arada arkadaşlar Dart Goblin bıraktığınız zaman beş yüz falan vuruyor. Yani çok bırakmanızı tavsiye etmem. Bu ne ya? Heh. Seviye faktörünü bir kez daha gördünüz. Mesela e, rakibin iskeletleri on dört seviye, benim mızraklarım on üç seviye olduğu için orada e, evrimli iskeletler her şeyi savunduğu halletti. Mızraklar iki vuruşta bir tane iskeleti indirdiği için o bile etkiliyor yani arkadaşlar. Seviyeler çok önemli. Mesela yüksek arenalarda, yani yüksek liglerde, özellikle e-sporda falan düşünün. Hani mesela bir kartınızın bile seviyesinin düşük olması tüm maçı aşırı etkiliyor. Bu da biri çok zor, biraz daha zorlayıcı bir maç oldu bu. Şimdi arkadan çıkacağım Kıvılcım'la beraber. Belki bu şekilde kopartırız. Sağdan girerse bir şekilde savunmaya çalışacağım. Rakip de biliyor arkadaşlar. Ama şöyle çekeriz ya.
Dev Goblin'le beraber. Bir yandan da atağa çıkıyor Dev Goblin. Çok kötü bir e, kullan alev topu kullanımı gördük. İyi oyundu. Burada savunmayı kötü yaptı. Alev topunu da çok kötü kullandı. Bu şekilde rakipler heyecan yaparsa arkadaşlar, yani bu oyunda heyecan yapmamaya çalışın aşırı. Heyecan yaparsanız bu şekilde faillersiniz. Ve defansı da yanlış kurarsınız. Bunu bazen ben de yapıyorum. İyi oyun. Bak bu, bu rakibe bir şey demeyeceğim. Bu rakipte hani çok bir sıkıntı yoktu diğer rakiplerimize göre. Hem toksik de değildi. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Tüm maçlarımızı kazandık. yedi bin yüz elliye kadar da kastık. Buradan bunu da alalım. Ee, umarım videoyu beğendiyse, beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Şunu da alalım. Güzel.